Cemre Kumsal TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün Cemre ile ne yapacağız?
Göz kapalı challenge. Resim challenge yani.
Evet, bugün gözü kapalı en iyi çizen yapacağız Cemre ile. Değişik nesneler gelecek önümüze. Gözümüz kapalı bir şekilde en iyi çizen kazanacak. En önce çizen bitirdim desin. Tamam mı?
Tamam.
Ona kadar saysın. Öbürkü de o arada bitirdi de mecbur bitirecek artık yani.
Yeah. Bitiremediyse bitiremedi.
Evet, yarım kaldıysa yani.
Bitiremedi ya da bitiremedi.
O zaman hazırsan başlayalım. İlk nesnemiz gelsin bakalım neymiş. Evet, nesnemiz geldi Cemre. Ne var? Bir tane siyah saksımız var Cemre böyle. Bu saksıyı en hızlı gözü kapalı şekilde bakalım kim çizecek.
Böyle.
Hazırsan o zaman.
Böyle. Böyle.
Evet.
Böyle.
<laughs> Planlı mı yapıyorsun?
Sen.
Hazırsan göz bantlarımızı takalım bence önce.
Böyle, böyle. Böyle, böyle, böyle.
Böyle. Ya ama olmaz, göz kapalı yapacaksın onu hadi.
Böyle. Ha, ben yapamıyorum.
Yani hazırsan tak bakalım.
Hadi. Ah!
Takabiliyor musun göz bantını? Dur, dur ben yardımcı olayım sana.
Ah. Takamıyorum.
Taktın mı? Dur.
Taktım. Taktın mı?
Dur dur acele etme. Dur saçına takılmasın bir dakika.
Taktın mı? Taktın mı?
Babacığım bir dakika yardımcı olacağım bir saniye.
Taktın mı?
Evet. Tamam mı? Sıkıntı yok değil mi?
Tamam. Şimdi
Tamam. Hazırsan o zaman. 1, 2, 3 başla. Nasıldı? Böyle bir tane sapı vardı.
şöyle.
Bunu çok iyi biliyorum.
Şöyle sıfır.
Ağzı vardı.
Böyle bir gözü. Aşağı doğru.
<laughs> Evet, evet. Şöyle üçgene benziyordu sanki değil mi? Biraz üçgen şekli var gibi alt tarafın değil mi?
Hadi biraz bence biraz kötü yaptım yani.
Ben sanırım bitirdim. Benim bitti Cemre.
Ben de bitirdim.
Bitti mi? O zaman saymıyorum. İkimiz aynı anda bitirdik.
Tamam, aç.
Tamam. Evet. <laughs> Gösterelim resimlerimizi arkadaşlara.
İşte bayağı kötü.
Evet, nasıl olmuş?
Bence ikimiz de çok kötü olmuş.
<laughs> Benimki biraz daha fazla benzemiş ama öyle bakarsan.
Bence de. Bence seninki
Benimki biraz daha gördüğün gibi vazoya benzemiş. Şöyle bakarsak, hatta şöyle tutarsak, evet, şöyle benimki benzemiş.
yeah. Şöyle bir şey.
O zaman ilk resimde kazanan kim oluyor?
Böyle.
Ben kazanıyorum. Bana bir tane artı, sana bir tane eksi.
Artı. Bir.
O zaman hazırsan ikinci nesnemize geçelim. Evet Cemre, yeni nesnemiz geldi. Yeni nesnemiz ne? Senin gözlüğün.
Sen. Göremiyorum.
Bak bakalım. Göremiyorum mu? Gözlüğü göremiyor musun burada? <laughs> Bak bakalım iyice.
Şöyle.
İncele. Nasıl çizeceksin, çizim yapacaksın.
Şöyle.
Hazır dediğimde başlayalım.
Ben ayarladım.
Hazır mısın? Hadi o zaman kapatalım gözlerimizi. Hazır. 1, 2, 3, başla.
Şimdi.
Şöyle gözlük.
Şöyle.
Ama yuvarlak bir gözlük değil Cemre. Bu biraz değişik bir gözlük.
Evet.
Öyle değil mi? Farklı.
Şu farklı.
Şöyle
Böyle.
biraz burası gitti ama.
Sonra.
Şöyle.
Şöyle saplarını da yapacağım.
Aa, çok korkuyorum.
Ben bitirdim, sayıyorum.
Ben de bitirdim.
Ya aynı anda mı? O zaman saymamıza gerek yok, açalım. Aa, senin evet, gösterelim bir arkadaşlar önce resmimizi. Evet arkadaşlar şöyle. Seninki daha çok benzemiş sanki.
Bakayım ne gibi. Bence benim biraz daha çok benziyor.
Evet, sen şu şekillerini bile yapmışsın Cemre, bakar mısın?
Baksana. Şurada taşları var benim.
Evet arkadaşlar bakın.
Taşları var, taşları yaptım.
Şu üstteki şekillerine kadar yapmışsın Cemre.
Şurası
Evet. Orayı bile yapmışsın. Bence bu sefer.
bence.
Yani benimki de biraz benziyor ama seninki daha çok benziyor. Bu sefer evet.
Bence.
Bu sefer kazanan sen oldun bence. <laughs> O zaman hazırsan diğer nesnemize geçelim mi?
Üçüncü. Üçüncü mü?
Evet, gelsin diğer nesnemiz. Yeni nesnemiz geldi. Daha doğrusu çiçeğimiz bir kaktüs. Senin odandaki kaktüs, öyle değil mi?
Evet.
Tavşan kulağı.
Ben bunu çok güzel çizeceğim çünkü çok seviyorum.
Çok tatlı.
Her gün su veriyorum ben buna. O yüzden şöyle.
Senin kaktüsün olduğu için bunu çok iyi çizerim diyorsun yani. Göz kapalı çok iyi yaparım diyorsun yani.
Yani. Göz kapalı değil, arkamdan dönüp böyle arkamdan çizerim diye.
<laughs> Hadi bakalım göreceğiz. Hazır mısın o zaman? Şöyle daha ben de bakayım.
Sen bak, ben biliyorum.
Hazırsan o zaman başlayalım mı? Kapatalım.
Başla, ben şu noktalarını bile yapacağım. Sen oraya kadar söyle.
Hazır. O zaman hazır. Başla.
Açtım.
Şöyle saksını yapacağım önce.
Böyle.
Sonra ortasında bir tane şey vardı.
Böyle.
Şimdi tavşan kulaklarını yapacağım.
Böyle.
Bir tane böyleydi sanki.
Tam tavşan kulağı.
Bir tane de böyleydi.
Böyle.
Sanırım tamam. Ben bitirdim. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Bitti. Beşte bitirdim.
Bitti yani. Oo, gerçekten Cemre haklıymışsın.
Bakayım.
Gösterelim şöyle arkadaşlara.
Şimdi burada haksızlık olmasın.
Yani evet, seninki daha çok.
Ben buraya kaktüslerin şu ucundaki şeylerini bile çizdim.
Onlar evet noktalarına kadar bakar mısınız arkadaşlar? Cemre şu nokta şeylerine kadar çizmiş. Yapraklarının noktalarına kadar çizmiş.
Noktalarına kadar çizdim.
Gerçekten çok güzel çizmişsin Cemre.
Ya tüh ya, şunu şuralarındaki boşlukları da çizeydim.
Yani <laughs> o kadar boşunu yapmamışsın. Ya benimki de aslında tavşan kulağı biraz benzedi ama birbirine yapışmamış yani.
Yapışmamış.
<laughs> Evet.
Veya ben nokta nokta yaptım.
Ayrı kalmış.
Yani benimki
Evet. Yine bu resimde de sen daha iyi çizdiğin için yani artıyı sen al.
ben de.
Ben yine eksi alayım. O zaman hazırsan sıradaki nesnemiz gelsin.
Gelsin.
Evet Cemre, yeni nesnemiz geldi. Senin suluğun. Bugün sana kıyak mı geçiliyor? Senin hep eşyaların geliyor Cemre.
Evet. Ben bunu kendim çok güzel çiziyorum çünkü bunu da kendim biliyorum. Bak şu yazılarını da yaparım.
Senin eşyan olduğu için tabii ki daha iyi bileceksin.
Tabağını da yaparım. Şurasını, şunun ucundaki şeyi bile yaparım. Burayı da yaparım. Her şeyi yaparım yani.
Gerçekten bu yazılarına kadar yapabileceğim diyorsun yani.
Yani hepsini bitiremem. Yani sıyamaz çünkü.
Şu yazıları bu tarafından mı çizelim, öbür tarafından mı çizelim?
Yani bence öbür tarafım burası.
Öbür tarafından çizelim.
Yazılarını da yazarsın.
Yazılarını.
O kadar yazabileceksin yani bakmadan. <laughs> Hadi bakalım o zaman göreceğiz.
Hepsini hatırlamıyorum acaba ya.
Hazırsan hazır. Ya yazılar o kadar şey olarak yazmana gerek yok bence. Yani böyle yazı varmış gibi gösterebilirsin.
Yaparım ya.
Hazırsan o zaman ne yapalım?
Başlayalım.
Başlayalım hadi bakalım. Kapatıyorsun değil mi gözlerini?
1, 2, 3. Tamam.
Güveniyorum sana. Hadi bakalım başla. Şöyle önce ben kapağından başlayacağım.
Şöyle üstten başlayacağım.
Bir kapak vardı şurada. Şöyle kapağının kenarında bir tutma yeri vardı. Şöyle
Abi ben biraz çok mu yaptım acaba, büyük yaptım?
büyük. Ben de büyük yapacağım. Zaten büyük bir suluk çünkü.
Evet.
Şey, <laughs> biraz sanki şişman bir suluk yaptım gibi Cemre.
Abi ben o kadar farklı yaptım ki.
Dur yazılarını da yazayım şuraya. Şu ortalarında şöyle yazılar vardı.
Dursun. Neydi?
Şöyle. Şöyle.
Şöyle.
Şöyle. Ve şunu da yazıyorum ve bitirdim. Ben bitirdim.
Tata.
Sayıyorum.
Ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sa. Sa. Kafamı. Ka.
Tamam bırak bırak bitti. Bitti.
Aa, yazısını yazacaktım.
Ben sana dedim yazılarla o kadar uğraşma diye. Evet. Evet gösterelim arkadaşlar resimleri.
Abi bunu bitirecektim. Çok güzel olacaktı be.
<laughs> Ben sana dedim ki yazılarla o kadar uğraşma. Sen yazılarla çok vakit kaybettin. Bak ben uzaktan baktığın zaman yazı varmış gibi görünüyor. Bunda yani bak valla ben hayır nasıl bakarsan bak.
Şöyle bakacağım. Bak gel. Gel ya. Şöyle bakıyorum.
Ben bunda hiç mütevazi olamayacağım.
Şöyle koyacağım.
Benim resmim daha çok benziyor Cemre.
Tutacağım ya. Bakacağım. Şu an bakıyorum.
Yani nereden bakarsan bak. Yani vallahi bu konuda hiç mütevazi olamayacağım Cemre. Benimki daha çok benziyor. İstersen bak şöyle ikisine beraber. Al.
Yani insan bunu şimdi buradan görünce kendisi suluğun olduğunu ben anlarım.
Şöyle bak. Hayır ama sen yazılarla vakit kaybettin çok. Ben sana dedim ki yazılarla o kadar uğraşma. Arkadaşlar bakın sizce hangisi daha çok?
Tabii de benimki.
Hayır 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 benimki daha çok benziyor. Şimdi bak.
Benimki benziyor.
Hayır hayır hayır. Yok.
Benimki benziyor. Benimki benziyor.
Şeylik yok, hile yapmak yok.
Tamam.
Hayır bu sefer eksiği sen alıyorsun.
Kaybediyorum.
Ben o kadar iddialı konuştun.
Aa.
O kadar iddialı konuştun. Yazısına kadar ben en iyi bunu çizeceğim diye. Ve bu...
Seninki yanlış yapıyor. Şunun şurasında, bunun burasında.
<laughs> Ama bir dakika bakar mısın? Yani şu şekilde baktığında hangisi benziyor?
Bir şey söyle.
Hangisi benziyor?
Burası ne burası be?
Tamam.
Ele tam çorba almış.
Tamam tatlım benim de ama yani orası birleşmemiş de senin de alt tarafına bakar mısın? Yani bu sulukta böyle bir alt taraf var mı sence?
O zaman seninki şöyle bakıyorum yamuk yamuk almış.
Ya hayır hayır. Tamam neyse. Ben kabul etmiyorum ama dediğim gibi bu sefer <laughs> bu turda kazanan ben oldum ya.
Kabul etmiyorsun. Sen benimki sen daha az.
Hiç kaybetmeye tahammülü yok ama yapacak bir şey yok.
Tabii ki tahmin şeyimiz kaldı.
<laughs> Tamam. Hazırsan o zaman geçelim bir sonraki nesnemize. Gelsin sıradaki nesnemiz. Evet, yeni nesnemiz geldi Cemre. Gördüğün gibi yeni nesnemiz ne?
Biraz zor yazıyor.
Bir tane nar.
Versene.
<laughs> Vereyim, bak bakalım.
Kapatıyorum.
İncele. Bir nar.
Şöyle.
Kırmızı bir nar.
Bir saniye.
<laughs> Tamam.
Şöyle tutsak. Diyelim ki burası şuradan şuraya böyle yazının altı. Burasına şöyle şurasına bakalım.
Valla az önce de çok iddialı konuştun.
Şurası kadar.
Yazısını yazacağım. Bir şöyle yapacağım, böyle yapacağım. <laughs> Ve gördük resmini. Bence o kadar da şey yap, iddialı konuşma yani.
Evet.
Ben bakıyorum şöyle bir nar yani, normal bir nar şeysi, bir biblosu yani.
Çizebilirsin artık. Şöyle. Şöyle. İşte. Yaparız ya hadi.
Hazırsan o zaman kapatalım gözlerimizi.
Kapat.
1, 2, 3, başla.
Nasıl kez?
Şöyle
Şöyle bir şeydi.
kafasında şöyle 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 ne diyorlar onların şey kafa kısmı böyle. Burayı yaptım. Sonra abi bayağı <laughs> büyük büyük bir nar oldu bu ama şöyle
O zaman senin nasıldı? Ay artık bir de yapacağım yani.
ben bitirdim bu arada. Saymaya başlıyorum.
Ah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bitti.
Tamam, açabilirsin gözünü. Yani şöyle bakınca <laughs> seninki gösterelim arkadaşlara. Sen arkasına da çizdin galiba. Önceki beğenmedin.
Evet, öncekini beğenmedim.
Yani tamam, <laughs> hadi ikincisini sayalım.
Şöyle bir şeydi önceki.
Şöyle bakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi seninki daha çok benzemiş. Aslında seninki biraz daha <laughs> ananasa benzemiş gibi Cemre, şöyle baktığım zaman.
Nasıl bir? Bak şimdi buradan bakınca neye benziyor? Bakın ki söyle. Neye benziyor?
<laughs> Cemre neye benziyor bu şey, organlarımızda neydi? Kalbi kalp mi? Yok, dalak ne derler? Böbreğe benziyor aslında baktığın zaman.
Evet, biraz böyle.
Değil mi? <laughs> Benimki biraz böbreğe benzemiş. Tamam.
Bence benimki.
Kabul ediyorum. Seninki daha çok benziyor.
Siz açıyorum.
Yani bu sefer artıyı sen aldın.
Artı. Artı.
O zaman hazırsan sıradaki nesnemiz gelsin de.
Gelsin.
Hadi bakalım, sıradaki nesnemiz gelsin arkadaşlar.
Gelsin.
Evet Cemre, yeni nesnemiz geldi. Bir tane sıvı sabunluğumuz var burada.
Ama da sıvı harcıyorum ki artık çok iyi biliyorum.
Şöyle. <laughs> Evet, sen özellikle sıvı sabunları oynamayı çok seviyorsun. Sıvı sabunlarla, öyle değil mi?
Evet.
Yani sıvı sabunu dolduruyoruz arkadaşlar. Cemre bir yarım saat, bir saat sonra boşaltıyor ne kadar varsa içinde. Bayılıyor çünkü oynamaya.
Evet. Yeah.
<laughs> Değil mi?
Bıcık bıcık. Slime yapıyorum ben ona, bak benim.
Yani her şeyi yapıyorsun o köpüklerle.
Yeah. Biz böyle böyle ısıttığım için burada tabii çok görüyorum.
Evet.
Şu resimde yerini çizmeyelim, burasını çizelim.
Evet.
Çünkü onlar resimler uğraşamaz.
Yani sürekli gördüğün zaten kullandığım bir şey yani.
Ama şu sıra resmini de abartmayalım bence.
Ben şöyle bakıyorum. Ben bunu güzel çizerim gibi geliyor. Şurada şekillerini falan üzerindeki şöyle desenleri var arkadaşlar.
O tarafı da abartılma bence.
Ben onları böyle çizerim diyorum yani. Sen çizer misin?
Çizerim ya. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım, göreceğiz. Hazırsan o zaman.
Başlatalım, kapatalım gözümüzü. 1, 2, 3, başla. Şu alt kısmı zaten bir armuta benziyordu.
İstemiyorum.
Öyle değil mi? Şöyle bir armut gibi bir şey.
Evet.
Ama niye bu kadar büyük çiziyorum resimleri ya? Çok büyük oluyor yaptığım resimler.
Benimki böyle büyük duruyor.
Sen daha küçük çiziyorsun. Benim yaptığım resimler daha büyük oluyor.
Nasıl oluyor la?
Ucundaki şey nasıldı?
Unuttum la.
Şöyle bir şey vardı ucunda.
Af ya, unuttum.
Bak dedim ya üzerinde çiçekleri yapacağım diye. Bu sefer şöyle şöyle yapraklar mapraklar.
Şöyle bir şey. Şöyle yapraklar.
Evet. Ve ben bitirdim bu arada. Hemen saymaya başlıyorum.
Ah ah, üstündeki şeyi unuttum.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Şöyle altına nokta.
Bitti. <laughs> Cemre, bu sefer ikimizinki de benimki daha çok bir <laughs>
Şimdi size şöyle bir şey diyeceğim. Buralar ne biliyor musun? Sabun akıyor buradan.
Tamam, onları anladım da yani sabun akan kısmına da. Benimki daha çok bir vazoya bak yine birleşmemiş. Benim en büyük sorunum burada. Ama birleştirirsen benzeyecek.
Bence bir
Bak yanlış yer. Şöyle göstersen de arkadaşlara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Senin yani daha benzemiş aslında yani.
şu çiçek işte burada.
Evet çiçek. Bak o çiçek detayı benden daha güzel yapmışsın çiçek detayını. Şöyle gösterelim arkadaşlar bir saniye.
Şöyle bir şey diyeceğim. Bakın şurada şöyle bir şey var.
Bak şu çiçek detaylarını arkadaşlar gerçekten çok güzel yapmış Cemre.
Şöyle bir şey var. Burada şöyle bir şey var ama işte yanlış yapmışım ben.
Evet. Yani şimdi doğruyu konuşmak gerekirse benimkinden daha çok benziyor. Yani evet, o çiçek o şeyinden dolayı bence aldın yani.
Şunları boyamak istedim ama zaman yetmedi.
<laughs> Tamam.
Şuraya böyle sabun var işte öyle de yapmışım.
Yani hadi bu sefer yine kazandın Cemre. Dediğin gibi hani benimki daha çok bir vazoya benzedi. Çiçek vazosuna.
Yapıyorum her türlü.
Evet al yani o çiçek detayından dolayı her türlü kazandın yani. O seni kurtardı.
En sevdiğim.
O zaman hazırsan geçelim mi son nesnemize?
Neyse bize.
Bakalım ne gelecek.
Gelsin.
O zaman yeni nesnemiz gelsin.
Gelmedi mi? Gelsin.
Evet arkadaşlar, son nesnemiz geldi. Yine Cemre'nin <laughs> yani biz aslında ön tarafından çizeceğiz.
Saçlarını mı çizeceğiz böyle?
Şu arkadaşlara gösterelim çizeceğimizi.
Tabii.
Cemre'nin bebeği. Öyle değil mi?
Bebeğim.
Kuaför bebeği.
Bunun bir tane videosu vardı. Çektik mi biz?
Evet, daha önce arkadaşlar bu kuaför bebeğin sürpriz olarak ben Cemre'ye hediye ettiğimde bunu da videosu çekmiştik kanalımızdan.
Vardı.
İzleyebilirsiniz. Öyle değil mi?
Var.
Videomuzu.
Bayağı bir gün önce paylaştım. Bayağı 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 bir gün oldu.
Evet. Sen bak yine senin eşyandan geldi bir tane. Senin hani gözünün daha alışkın olduğu.
İncele seç. Bir saniye.
Hı hı.
Şöyle diyelim. Burasını böyle çizeriz. Böyle yap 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 yap.
Yani
Burası böyle. Yüzünden en çok yüzünü yapmaya çalışalım.
elbisesini, evet elbisesi, şu elbisesinin şeyleri, detayları var orada.
Kulağım diyelim. Şöyle bir kulak.
Kulağın detaylarına kadar çiz. Ben kulak detaylarını çizmem mesela. O saçları olduğu için direkt saç çizmeyi düşünüyorum yani.
Benim kağıdım mı?
Anlaşıyor. Aa, sana kağıt verelim buradan hemen. Sana kağıt gelmemiş mi? Evet, kağıdın geldi.
Evet gelmemiş. Vermemişsin.
Yani
Şuradaki şu detayları beyaz beyaz desen var, onları şöyle çizeceğim.
ya istediğin bütün detayları çizebilirsin. Hazırsan o zaman ne yapalım? Başlayalım mı?
Baştan bu arada en çok detayı saçları olması lazım.
Evet, saçlarında ben yani çok detay var ama rahat çizebilecek bir şeye benziyor.
Saçları, saç. Bence de ya.
Yani kolay çizebilecek bir şeye benziyor. Hazırsan o zaman kapatalım gözlerimizi. Ve 1, 2, 3 başla. Şöyle öncelikle şeyinden başlayacağım.
Başladım.
Alt kollarının, omuzlarının olduğu yerden başlamayı düşünüyorum.
Şöyle. Böyle gözü.
Şöyle.
Ben gözlerinden başladım yani.
Dediğim gibi şöyle bir elbise detayı var.
Gözlerinden dediğim yer.
Şuradan şöyle boynu.
Yani burnu var mıydı ki? Unuttum.
Ya bu ama yüz çizmek aslında kolay değil, biliyor musun Cemre?
Evet ya, bu çok zor.
Yani şöyle gözleri vardı.
Ondan sonra burnu var mıydı?
Şöyle burnu. <laughs> Herhalde burnu yok muydu sence? Bence vardı.
Bence vardı. Şöyle burnu.
Saçlarını şöyle şöyle artık yani dağınık yapacağım biraz.
Şöyle.
Zaten saçları dağınık. Toplu saçları yoktu yani şöyle.
Şöyle. Şöyle. Çok güzel çiziyorum bu arada.
Ben yani bitirdim sayılır. Ben bitirdim yani, evet. Sayıyorum.
Boyun detayı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Sonra. Boyun detayı bana çok kötü oldu. Şöyle.
Kafanı kaldırır mısın? Sen görüyorsun gibi yani.
Görmüyorum.
Kafanı kaldırarak yapar mısın? Ben hile yapıyorsun sanki burada. 7, 8, 9, 10.
Bitti bitti.
Bitti. Ya ne bileyim, o kadar detaylara girebilmen. <laughs> Şöyle çevirelim ki arkadaşlar da çizdiğimiz tarafı görsünler en azından arkadaşlar.
Size bir şey söyleyeceğim bak.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs>
Seninki baya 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 kötü olmuş.
Ben bakmak bile istemiyorum Cemre resme, bakar mısın?
Size bir şey söyleyeceğim. Bak şuralardaki beyaz detayları çizeceğim dedim.
Ama bak şu omuz vücut tarafı daha çok benzemiş benim.
Çizdim.
Omuz tarafını güzel yapmışım.
Şu boynunu nasıl çizmişim?
Boyun kısmını da.
Bakar mısın? Benim boynum. Boynum yani.
<laughs> Benim saçları harika olmamış mı Cemre sence, bakar mısın?
Bence böyle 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 kaldı.
<laughs> Yani aslında baktığında ben saçlardan dolayı saç ve buz ben kazanırım. Ama sen de şu detaylar arkadaşlar baktığınız zaman göz, kaş, burun detayını sen güzel yapmışsın.
Kirpik mi?
Sen görmedin değil mi?
Saçlar görmedim.
Hile yapmıyorsun. Yani sanki ne bileyim böyle bu kadar iyi yapabilmen.
Görmedim.
O zaman aferin, çok güzel senin çizmen Cemre. Çok güzel çiziyorsun yani.
Çok güzel, çok her gün resmi diyorum yani. Bazen elime alıyorum, çiziyorum.
Yani şöyle gösterelim arkadaşlar da büyük ihtimal arkadaşlar da senin resmine onaylayacaklardır.
Şöyle benim bakın.
<laughs>
Aynı işte.
Tamam. Bunda da yine kazanan sen oldun.
Bir saniye. Hemen şuraya bir detay eklemek istiyorum. Şöyle.
Detaylarını çiziyor. Ama tam bitti artık. Onu göz kapalı çizecektin detaylarını.
Allah.
Yapacak bir şey yok.
Bak.
Hadi.
<laughs>
Hadi at artıni at. Artık ne yapalım? Resimlerimizi saymaya geçelim.
Ben başlıyorum.
Bakalım. Başta senin kaç tane varmış bir say bakalım. 1, 2, 3, Onda bir eksi.
1, 2, 3, 4, 4, 4,
Hayır, hayır, bunu bak, o şey ben absolut o. Bir dakika, kaç oldu?
3, 4,
3, evet, 4,
5.
5. O da maalesef o da olmadı. Neydi ki? Ha, vazo.
Kaktüs vazo yani.
Hayır hayır, vazo. Kaç? 5 tane mi?
Evet, 5 tane. 1, 2, 3,
5 tanesi de benim de zaten otomatikman 2 tanesi. <laughs> Benim saymama bile gerek yok yani.
4, 5.
Şöyle bu kaybettim. Bunu kaybettim. Bunu da kaybettim. Ama bak bunu güzel çizmiştim bak gerçekten. Şöyle baktığın zaman.
Kesin ya. Bak bir saniye, ben ondan almak istiyorum.
Bak.
Evet, bulacağım.
Burada resmin al. Al bak.
Hangisi?
Burada. Ne yaparsan yap. Şu kaktüs resmim. Şu göz. Aa bak.
Ya benimkine hak vermedi.
Vazoyu da güzel çizmişim bak.
Bak ya sen daha kör yazacaktın ama işte bana o zaman vermedi ya.
Yapacak bir şey yok. Tamam. Yapacak bir şey.
Ya.
<laughs> Yapacak bir şey.
Sonuçta her türlü ben kazandım.
Yapacak bir şey yok. Sonuçta sen kazandın. Beni 5-2 yendin Cemre. Seni tebrik ederim.
Buraya hala daha resmi. Bak bir saniye.
Hadi bakalım ne çiziyorsun? Aa, evet göster arkadaşlara bakalım. Evet arkadaşlar, Cemre bu sene birinci sınıfa başladığı için artık yazmayı öğrendi. Öyle değil mi Cemre? Evet, şimdi göster arkadaşlara. Bakın arkadaşlar Cemre, evet.
Size oradan mektup gönderdim.
Evet. <laughs> Abone olun arkadaşlar diye yazdı Cemre. <laughs> Değil mi?
Birazını işte aynen sildirecektim ama sildirmedim.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Buradan size bir şey yap.
Arkadaşlara hoşça kal diyelim. Bugün yine kazanan sen oldun Cemre. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Çok eğlendik yine değil mi?
Evet, bayağı yani.
Ama senin çizimin daha güzeldi. Beni yendin. Benden daha güzel çizdin. Arkadaşlara bir hoşça kal diyelim. Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.